Kazanca, her saldırıyı tahkimatını güçlendirmeye dönüştürme konusunda çok büyük bir tecrübe sahibi olmuştur. Bu durum ekonomide de geçerlidir. Dünyayı sarsan iki bin sekiz küresel finans krizinden güçlenerek çıktık. Avrupa'yı sarsan iki bin on bir borç krizinden yara almadan çıktık. Gezi olaylarıyla başlayıp nice darbe ve kaos denemesiyle süren sinsi saldırılardan hep dimdik ayakta çıktık. İnsanlığın üzerine kabus gibi çöken koronavirüs salgınından en az hasarı, en fazla kazancı sağlayarak çıktık. Karadeniz'in kuzeyinde başlayan malum savaşın küresel ekonomi üzerindeki olumsuz etkilerinden de yine en az kayıpla ve önümüze gelen fırsatları değerlendirerek çıkmanın gayreti içindeyiz. Bu süreçte bedeller ödemedik mi? Elbette ödedik. Maddi manevi nice kayıplar yaşadık. Ekonomik olarak en büyük bedeli de bu son dönemde ödüyoruz. Küresel piyasalardaki dalgalanmalar sürüyor. Amerika, İngiltere, Almanya, İspanya gibi ülkeler başta olmak üzere tüm ekonomiler enflasyonda kırk yıldır görmedikleri seviyelerle boğuşuyor. Enerjinin ilk sırada yer aldığı emtia fiyatlarındaki fahiş artışlar, üretim ve tedarik zincirlerindeki belirsizliği derinleştiriyor. Petrolden doğalgaz ve kömüre kadar enerji kaynaklarının hepsinde fiyatların artması, insanların günlük hayatından sanayi üretimine kadar her alanda dengeleri bozmuştur. Biz vatandaşlarımızı bu aşırı artışlardan korumak için çok ciddi tedbirler aldık. Meskenlerde ve tarımsal sulamada kullanılan elektriğin K D V'sini yüzde on sekizden yüzde sekize indirerek vatandaşlarımızın enerji faturasını düşürdük. Yine meskenlerde kullanılan doğalgazı bu yılın ilk beş ayında yüzde seksen iki oranında sübvanse ettik. Elektrik üretiminde kullanılan doğalgazı da yüzde yirmi altı oranında sübvanse ederek elektrik faturalarının daha fazla yükselmesinin önüne geçtik. Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle ortaya çıkan ve tüm ülkeleri ilgilendiren buğday krizini çözmek için yoğun gayret sarf ediyoruz. Bunun yanında Ayçiçeği yağı. Bütün bunlarla ilişki devam ediyor ve elhamdülillah herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Ülkemizin kendi vatandaşlarının temel ihtiyaçları kapsamındaki hububatı, sebzeyi, meyveyi üretme konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Dünyanın önde gelen gıda ihracatçılarından biri olarak sektörün ihtiyacı olan buğday, şeker ve benzeri ürünleri elbette dışarıdan alıyoruz. Ama bu gıda sektörünün üretim ve ihracat ihtiyacını karşılamak içindir. Çiftçilerimizin tohum, mazot, gübre gibi girdilerindeki artışların farkındayız. Bunun için alım fiyatlarını yüksek tutmaktan prim ve destekleme rakamlarını artırmaya kadar pek çok önlem alıyoruz. Dünyanın ciddi bir gıda kriziyle yüz yüze olduğu şu dönemde üretimin artarak sürmesi en başta gelen önceliğimizdir. Enerjideki dışa bağımlılığımızı azaltmak için de yoğun çaba içindeyiz. Karadeniz'de keşfettiğimiz beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgazı bir an önce milli sisteme bağlamak için gece gündüz çalışıyoruz. Pazartesi günü Filyos'ta Karadeniz gazı denize ilk boru indirme ve kaynak törenini yaparak bu yönde önemli bir adım daha attık. Yerli ve yenilenebilir enerji kaynak potansiyelimizi en üst seviyede değerlendirecek her yolu, yöntemi devreye alıyoruz. Petrol fiyatlarındaki aşırı yükselmeye bağlı olarak pompa fiyatlarında ortaya çıkan rakamlar gerçekten rahatsız edici düzeydedir. Keşke ülkemizin her yerinden petrol fışkırıyor olsa da bu durumun önüne geçebilsek. Ama petrol tüketiminin çok büyük bölümünü ithalatla karşılayan bir ülke olarak hem ham petrol fiyatlarındaki yükselişten hem kurdaki artıştan anında etkileniyoruz. Petrol fiyatlarının katlanarak artan bugünkü seviyesinin sadece bizim değil, hiçbir ülke bakımından sürdürülebilir olmadığı açıktır. Bu fiyatların makul fiyatlara düşmesiyle birlikte pompa fiyatlarının da gerileyeceğini ümit ediyoruz. Dünyanın tamamının yaşadığı bu sıkıntıyı biz de göğüsleyecek ve sabırla düzelmesini bekleyeceğiz. Bu arada elbette kendi işimize bakacak, önümüze çıkan fırsatları değerlendirmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Sel gider, kum kalır veciz ifadesinde olduğu gibi önemli olan bu küresel dalga dindiğinde hangi kazanımlara sahip olacağımızdır. Şimdi de Türk ekonomisindeki gelişmeleri şöyle görüntülü olarak bir hatırlayalım.
Son bir yılda pandemiye, yanı başımızdaki savaşlara, tedarik zincirindeki tıkanmalara, küresel enflasyona ve belirsizliklere rağmen Türkiye ekonomisi büyümeye, istihdam imkanları oluşturmaya ve ihracatta rekorlar kırmaya devam ediyor. Tarımdan tekstile, madencilikten savunmaya, her alanda üretim parolasıyla yeni yüzyılına güçlü adımlarla giriyor. iki bin yirmi ikinin daha ilk beş ayında rekor kıran ihracatımız bir senede iki yüz kırk iki milyar doları aştı. Cumhuriyet tarihinde ilk defa ihracatımız dünya ihracat payı içerisinde yüzde birin üzerine çıktı. İstihdam oranı yüzde kırk yediye ulaşırken, sanayi, inşaat, ticaret ve hizmet sektörlerindeki toplam ciro bir senede yüzde yüz otuz artış gösterdi. Sadece iki bin yirmi bir senesi içinde Türkiye'ye gelen uluslararası doğrudan yatırımlar yüzde yetmiş dokuz artışla on dört milyar dolara ulaştı. Yapılan milyarlarca liralık sayısız yatırım sayesinde on binlerce kişiye yeni istihdam sağlandı. dört buçuk milyar liralık yatırımla deniz üzerine dolgu tekniğiyle inşa edilen ve son teknolojiyle donatılan Rize-Artvin Havalimanı milletimizin hizmetine sunuldu. Türkiye ulaşım tarihinde çığır açan bir diğer dev proje, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü tamamlanarak hizmete sunuldu. Enerjide dışa bağımlılığı en aza indirecek Karadeniz'deki doğal gaz rezervlerimiz için ilk borular döşendi. Doğal gaz ihtiyacımızın yüzde otuzunu karşılayacak olan bu projede sondaj gemilerimiz Mavi Vatan için rezerv keşfine devam ediyor. Pandemi ve muhtelif savaşlar nedeniyle yaşanan küresel fiyat dalgalanmalarına karşı devlet ve millet el ele çalışmaya devam ediyor. Kur korumalı mevduat programında dokuz yüz otuz bir milyar liraya ulaşılırken, gelire endeksli senet programıyla milyarlarca lira yeniden ekonomiye kazandırılmayı bekliyor.
Türkiye emin adımlarla yeni yüzyılına, bölgesel ve küresel bir güç olarak girme yolunda her alanda üretmeye, iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine doğru emin adımlarla yürümeye devam ediyor.